Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında ıspanak yapıyoruz. 1 kilo ıspanağım var, yıkanmış, iri iri doğranmış. 4 yemek kaşığı domates sosu, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da pul biber, 1 çay kaşığı karabiber. 2 tane havucum rendelenmiş, 2 tane kuru soğan piyazlık kestim, 3 tane yumurta, 1 yemek kaşığı domates salçası, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 diş sarımsak. Sıvı yağımı tencereme döküyorum. Ardından soğanlarımı biraz kavuruyorum. Soğanımızı biraz kavurduk. Ardından havuçlarımızı ekliyoruz. Biraz havuçlarla da kavuruyoruz. Tereyağımızı ekliyoruz. Domates sosumuzu, salçamızı, sarımsakları ve baharatlarımızı ekliyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz. Ardından yıkadığımız ıspanaklarımızı ekliyoruz. Ispanaklarımızı pişirdik. Şöyle ıspanağımızda yuvalar açıyoruz. Çukurlar. Ve içine birer birer yumurtamızı kırıyoruz. Dilerseniz rendelenmiş kaşar da ekleyebilirsiniz üstüne. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında pişiriyoruz. Ispanağımız 15 dakikada fırında pişti. Yapan herkese afiyet olsun, şifa olsun inşallah. Ispanağınızı böyle yaparsanız çok lezzetli olur. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız.